İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı serimizde devam ettiğimiz serimizde yirmi üçüncü bölümle beraberiz. Ee, yirmi üçüncü bölümde yine hemen delilleri incele diyerek girişiyoruz vakalarımıza. Hilecilere karşı savaşımızda e, yolumuza devam ediyoruz. Yine Twitch üzerindeyiz. E, kişisel Twitch hesabımdayım. Twitch nokta tv slash afesacarsoy ve şu anda bizimle beraber olan arkadaşlarımızla birlikte e, vakamızı inceleyeceğiz. Evet. Suspect'imiz ne durumda? Şu an Mirage'de oynanıyor ama Suspect'imizin bir numarası yok şu an. Daha zaten ısınma roundu. A F K kaldığı bir durum var şu an. Bir sıkıntı yok. Şuradan hemen demoyu açalım. Biraz hızlandıralım buraları. Evet, başladı. Hala ısınmadayız. Güzel. Sağlam vurdu. Bu ısınma roundu zaten, şöyle biraz hızlandıralım. Löpçük löpçük öldü. on üç saniye, on bir saniye. Evet, başladı.
Laying down smoke. Throwing a decoy.
Güzel, herifi gördü ve vurdu. Çok da sıkıntılı gelmedi bana.
Throwing a flashbang.
Akifcan, hackerların adı hep The Suspect ya demiş. The Suspect İngilizce şüpheli anlamına geliyor. Yani buradaki hiçbir isim kendi gerçek isimleri değil. Sheep, koyun, işte shark, köpek balığı, kivi, kivi, suspect şüpheli, rose, gül, yani takma isimler bunlar. Ee, WoW bize e, kim olduğunu hani görüp belki tanıdıktır, bir şeydir falan filan diye hani bir e, farklı bir düşünce olmasın, farklı bir duruş olmasın diye isimleri gizleyerek veriyor. Suspect de şüpheli demek. Biz de şüpheli olan arkadaşı izliyoruz. Yani olay bundan ibaret. Yani yine headshot. Bilerek mi sordun, troll için mi sordun bilemiyorum ama yine headshot. Güzel. Gerçi herif normal e, nişangahı headshot'ın şeyi neydi zaten. Eğilerek geldiği için direkt olarak nişan aldığım bölgeye geliyor kafa.
Yine headshot güzel. Ama öyle ekstra bir vuruş görmedim açıkçası. Hani headshot olması bir şey ifade etmiyor. Headshot e, vurulamayacak bir şey değil. Öyle oha lan falanlık bir vuruş şu ana kadar ben görmedim açıkçası. Amcamız öldü. Kimse yok connector'da. Mid'e biri geldi. Herif direkt saklandı yalnız adamı görmeden. Vuramadı. Ayak sesi geliyordu zaten. Nasıl vurdu lan? <laughs> Mesela trigger kullansaydı onu vurmuştu. Orada kullanmadı demek ki. Var yok yorum yapmıyorum tabii ki burada. Gayet basit bir... İlk başta kesin reportladılar bu herifi. O headshot aldığı bölümlerde. Ama şu ana kadar bir sıkıntı en azından ben görmedim. Yani orada headshot vurması demek adamın yani dört adam isterse beş adamı da headshot'la alsın. Oha yalnız. Hani smoke atıldığı anda ateş etse bir şey demeyecek mi? Tam herif geçerken ateş etmesi enteresandı. Vuramadı Allah'tan. O sebeple yine yorum yapmıyorum. Bal olabilir diyoruz. Oha! Vay arkadaş çok iyi vurdu. <laughs> Ne kadar iyi bilmiyorum ama vurdu yani herif yine. beş sıfır öndeler. Skorda da birinci amcamız. Bu garipti mesela. Çünkü genelde aynı bizim gördüğümüz şekilde gördükleri için hani bazen duvarın arka tarafında mı yoksa önünde mi anlamayabiliyorlar. Yine de denk gelmiş olabilir. Bir şey yine demiyoruz.
Twitch'te izlemeyi unuttun demiş Kaan. Ee, dedim. <laughs> Merak etme. Bunun dışında hackerların, yani hilecilerin, suspectlerin skinleri de skinleri de mi olmuyor demiş Akifcan. Hayır, skinleri varsa görünüyor. Genelde hileciler pek skin kullanmıyor çünkü banlanma riskleri olduğu için o paralar, skin'e verdikleri paralar boşa gitmesin diye, ama gayet kullananlar da gördüm ben. En pahalılarından. Hatta hile olduğunu bildiğim adam hani reportlayacağım seni dediğinde biri bak bu kadar skinim var nasıl bunları bunlar varken riske atar mıyım falan muhabbeti bile yapıyordu. Hani bunu bir koruma olarak da kullanıyorlar. Adamın atışları falan gayet güzel. Bomba atışları şunlar bunlar, hani oyunu bilmeyen biri gibi bir görüntüsü yok. Hani karşı rakip vuruşlarından bahsetmiyorum. Bomba atışları, isabetleri falan olarak. Haritanın triklerini de biliyor ama burada işte mesela şeyi, e, tek şüphe uyandıran yer orada demin scope açmasıyla burada da enteresan bir scope açtı. Şu an adamın silahını görüyor ama orada bir anda nasıl görürsün bilmiyorum. E, oradan geldiğinin nereden neyse tahmin edebilirsin sonuçta oradan gelebilir adam da. Bak demin ses yoktu, şu an ses geldi. Herif durdu zaten. Yani artık bilmiyorum, kimseyi öldürdü mü onu görmedim ama geri alabilme imkanımız var mı acaba? Yavaşlattık bayağı. Geri alamıyoruz sanırım. Alabiliyorsak orayı bir tekrar izlemek isterim aslında ama alabilme imkanımız ne yazık ki yok. Evet. Hani orada biri öldü de e, T-spawn'da, C T'de. C T'de biri öldü de mi oraya baktı, yoksa hani geldiğini biliyor muydu, yoksa bilmiyordu da öylesine mi baktı, onu görmek istedim de. Hatırladığım kadarıyla tek kişiydi ama dediğim gibi emin değilim. Ama bilmiyorum, orada C T'ye bakması biraz enteresandı. Ama dediğim gibi biri öldüyse orada bir takım arkadaş falan gördüyse bir info almış olabilir ya da radardan görmüş olabilir. Onu fark etmedim. yedinci roundu izliyorduk. Bu sekizinci round sanırım bunda bitecek oyun. Yani vakamız sonlanacak sanırım. Herif sağ tarafa geçti. Solda bekliyor bizimki. Oradan zaten ateş sesi geldi. Bu normaldir. Ama <laughs> Yani wall ama çaktırmıyor demişsin Akifcan. Bana da öyle gibi geliyor ama kesin bir yorum da yapamıyorum. Bilmiyorum, hani bana da hile gibi geliyor ama durum da bu zaten. on beş kill almış en yakın arkadaşı. altı sekiz kill'de. Evet, biz hemen arkadaşlarımızla e, oylamaya geçiyoruz. Oylamadan sonra tekrar buradayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, oylamamız sonuçlandı. E, sonuçlarda yüzde kırk iki oyuncunun temiz olduğu yönünde, yüzde elli bir e, görüş desteği olduğu yönünde, kalanda da e, nişan desteği olduğu seçeneğine oy verilmişti. E, ama şurada da görebileceğiniz gibi e, şahit olursan delil suçunu ispatlamak için yeterli seçeneğini seçmelisin. Eğer kararından yüzde yüz emin değilsen yetersiz delil seçeneğini seçmelisin. Yani burada oy verenlerin neredeyse yarı yarıya, e, yarısı suçlu yarısı suçsuz diyorken e, yüzde yüz bir eminlikten bahsedemeyiz. Yani kişisel görüşlere göre değiştiğini e, düşünebiliriz ki ben de aynı şeyi söylemiştim zaten video sırasında, hani adamın yaptığı şüpheli davranışlar olsa da yüzde yüz bu herif bu hack'i kullanıyor ya diyebileceğimiz bir durum yok. O sebeple zaten oylamanın da yarı yarıya neredeyse çıkmasından dolayı e, bu arkadaşımıza tamamen yetersiz delil diyoruz. Yani temiz demiyoruz ama e, hack kullandığı yönünde yeterli kesin kanıtlar yok diyoruz. Ve ilk vakamızı bu şekilde sonuçlandırıyoruz. E, hemen ikinci vakamızı geldiğinde açacağız. Ne yazık ki A K'ye çıkmıştım arkadaşlar. A K iki olmuştum. Güzide muhafız mıydı neydi işte. Ee, ama e, rütbem gitmiş. Sonra bir maç daha kazanınca Nova dörde düşmek zorunda kaldım. Yoksa mis gibi güzide muhafız iki idim. Yapacak bir şey yok. <laughs> İkinci vakamızı da indirip hemen buradayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci vakamıza geçiyoruz. Ee, ilk vakamızda arkadaşın temiz olduğuna karar vermedik. Ee, hileli olma, hileli olduğu konusunda kesin şüpheler bulunmadığına karar verdik. <laughs> Şimdi ikinci vakamızı inceliyoruz. yirmi üçüncü bölümümüzde C S G O hileci avında. Tamam.
Evet, Dust iki haritasındayız. Güzel. Suspect'imiz ne durumda? Şu anda sonuncu. Zaten iki el oynanmış. Eco round'unda bir round kazanıp bir round kaybetmişler. Şu an Eco'dalar sanırım. İlk roundu kazanıp ikinci roundu kaybetmişler. Evet, aynen öyle olmuş. Suspect'imizin kill'i yok. Bir asisti, iki de ölümü var. Oha! <laughs> Oha! Neyse. <laughs> Nerede bu şey? Heh, dur buldum. Geliyor long'dan. Toaster öldürdü. C T'de var. <laughs> Oha, herif takılı kaldı orada. Havada asıldı. Oha! Oha! Bir saniye, bir saniye, bir saniye. <laughs> Bir saniye. <laughs> İşte aimbot bu oluyor arkadaşlar. Ya da trigger'da aynı şekilde. Trigger'dan çok bu aimbot'a giriyor. Ee, adamın nişan aldığı yer ee, geriye alamayacağımız için göstermiyorum da shortken, üst bölümken ee, bir anda aşağı inip headshot attı gördüğünüz gibi. Ama adam ses kasıyordu. <laughs> Yani hani normal biri aşağı çekip eğimi vuramaz mı? Vurabilir. Ama işte hani sunilik dediğim mesela ikinci bölümde galiba o haik değildi işte e, falan diyen arkadaşlara yanıtım oydu. E, Crosshair'ının e, hareketinde bir sunilikten bahsetmiştim. Bahsettiğim şey buydu işte. Biraz <laughs> bence zaman kaybetmeyelim, direkt geçelim, muhabbet dönüyor ama e, sonuçta hani buradan aim olduğunu görürüz. Ama wallhack konusunda kesin bir şüphe oluşturacak bir durum yok. Gerçi burada da takılıyor da e, ya da aha, bunny yapıyor mu ona bakamayız ya da oyun bozanlığı var mı? Hani her sonuna kadar bu yüzden izlememiz gerekiyor. Sadece biraz hızlandırabiliriz. Toaster vurdu burada ama yine duvarın arkasından herif gömçürdü. Gerçi Toaster onu gördükten sonra bizimki de görebilir yani. Onda bir sıkıntı yok. Sonuç olarak radar kullan kullanıyorsa <laughs> refleks olabilir. İstiyorsanız oyun sonu o, o bölümü tekrar izleriz arkadaşlar. Sıkıntı yok benim için. Refleks olabilir dedik de. Aha, yine aynı şekilde havaya bakıyordu. Neyse, sıkıntı yok. Devam. <laughs> F O V ayarı çok yüksek arkadaşlar. F O V e, hilelerde açı arkadaşlar. E, hangi açıdan, hangi uzaklıktan, mesela adam buradayken şuraya nişan alırken atıyorum yüksek bir F O V ayarladıysa o herife nişan alır e, adam. F O V ayarı bayağı yüksek arkadaşlar.
Şöyle biraz hızlandırıyoruz.
Deploying flashbang. Laying down smoke.
Wall konusunda ne bileyim, wall konusunda bir şey varmış gibime gelmiyor benim. Gerçi her şekilde aim yüzünden banlanacaktır da. Sanki sadece hani belli etmemek için wall açmıyor desem herif belli etmenin ee, <laughs> yani neresini ne yaptı bilmiyorum ama hani böyle oynayıp da belli etmeyeyim diye wall, aç, wall açmayan bir hileci olmaz herhalde. O kadar <laughs> saçma bir davranışta bulunmaz kimse. Burada bir şunu kapatıp açmak istiyorum. Adam midden geldi. Şu an bombanın orada. Defuse'lamıyor ama. Bu arada hilelerde şu da var arkadaşlar. Bir radar daha ekliyor oyuna. Ve adam defuse'ladığında falan herifin defuse'ladığını görebiliyorsun. Herif yaklaşıyor mu? Yaklaşmıyor. Hiç bakmadı ya. Vallahi hiç bakmadı herif. Fake defuse da atmadı. Şimdi atacak. Evet, defuse'lamaya başladı. Ama ses duymamıştı normalde. Ses gelmedi yani bize defuse sesi. Normalde hani kit çıkartıp defuse'luyormuş gibi bir ses gelirdi. Oradaki defusing muhabbeti değil.
Laying down smoke. Throwing flashbang.
Şu an dediğim gibi arkadaşlar, bu arada şeyi sadece wallhack olarak düşünmeyin, görüş desteğini. Ee, o radar, kullanacağı radar, E S P, glow, herhangi bir şey. E, hepsi görüş desteği. Yani adamları nasıl diyeyim, sadece wallhack ya da duvarın arkasından görebilmesi değil, aynı zamanda o radar da, o demin bahsettiğim radar da bir görüş desteği olarak geçer. <laughs> Atamadı ya lan.
Throwing a flashbang. Flashbang. I'm throwing.
Ses çıkarttın zaten amca. Gelirken koşa koşa geldin de. Şu an durum ne? Suspect on dörtte. Aim olunca ikili üçlü vurur adamlar. Bu da öyle vuruyor. Hayır, öyle bir şey yok Salix.
Deploying flashbang.
Tekli de vurabilir. Trigger kullanıyorsa eğer trigger otomatik olarak e, gördükçe vurur. bir de olabilir, seksen de olabilir, bilmiyorum. O belli olmaz. Üçlü vurmasının sebebi silahın sekmemesi açısından olan bir durum da. Ama o, o konuda makro kullanıyor olabilir. O belli olmaz.
Throwing a flashbang. Flashbang. Throwing flashbang. Throwing a flashbang.
Faruk, defuse sesi gelmedi. Oradaki defusing'i sen duyamazsın C T iken. Şey, T iken affedersin. Diffuse'lanırsa sadece bir diffuse etme sesi gelir. Diffusing diye gelen radar sesi bizim izlememizden kaynaklı olması lazım. Çünkü normal diffusing diye ses gelmez.
Throwing fire. Grenade out. Grenade out. Smoke. Flashbang. Deploying flashbang.
Şu ana kadar wall konusunda gerçekten emin olamadım. Hani wall olmasa da şey konusunda da, hani görüş desteği konusunda diyeyim. Sadece o şeyde biraz e, bomba diffuse'da biraz şey oldu ama belki de yine enteresan. E, belki de dediğim gibi duymuştur, bilemiyorum. Ben duymadım. Belki de oradaki diffusing e, radyo mesajı yüzünden biz şeyi duyamadık. Defuse kitinin ya da e, diffuse'lama sesini duyamadık. Ya, silah sekmiyor değil, sprey yapıyor. Evet, bitti. <coughs> Ee, adam da hileden de olabilir, normalden de olabilir. Silah sekmiyor bir yere tararken. Dediğim gibi tararken sprey yapıyor. O sebeple sekmiyor. Bu makro ile de olabiliyor. Kendisi alıştırma yapıp da yapmış olabiliyor. Ee, aynı zamanda e, tararken üçlü üçlü de taradığı için sekmeme durumu olabiliyor.
Fungoliant arkadaşları da söyler derken e, ne demek istediğimi bilmiyorum da hani arkadaşların her zaman bilmesi mümkün değil. Neyse biz oylamamıza geçiyoruz arkadaşlar. Sonrasında buradayız yine. Evet arkadaşlar, oylamamız sonuçlandı. E, oylamamıza göre yüzde yetmiş dokuz oranında nişan desteği e, oyu çıktı. E, yüzde on civarı temiz vardı. İşte bir yüzde yedi sekiz civarında e, yok yüzde sekiz değil, geri kalan da yüzde on iki falan galiba şeydi. Temiz vardı. E, yüzde dokuz sekiz dokuz civarı da işte geri kalan kaçsa e, küsuratları saymadan e, görüş desteği konusunda bir oy vardı. Nişan desteği konusunda delil suçu ispatlamak için yeter diyoruz. Görüş desteği konusunda yetersiz delil diyoruz. Büyük suçlar, büyük suçlar e, yani diğer dış destek, e, görüş desteği ve nişan desteğinden sadece nişan desteği var diyoruz. Oyun bozanlık için de yetersiz delil dedik ve bu kararımızı da bildirdik. Ee, bu kararımızla beraber Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı serimizde yirmi üçüncü bölümünde sonuna gelmiş olduk. Twitch üzerinden yaptık dediğim gibi twitch nokta tv slash afezacarsoy, aynı zamanda e, Turuncu Levye'nin Twitch kanalı olan twitch nokta tv slash turuncu alt çizgi levye adresinden de sizler de e, bize katılabilirsiniz yayınlarımız sırasında. E, Turuncu Levye'nin kanalında cuma ve cumartesi günleri genel olarak akşam üzeri yayın yapıyoruz. yedi, altı, sekiz belli olmuyor. Sitemizden haber olarak belirtiyoruz. Ben de kendi kişisel kanalımda neredeyse her gün yayın yapmaya çalışıyorum. yirmi üçüncü bölümde böylece sonuna geldik. yirmi dördüncü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hileden uzak iyi oyunlar.